Selamünaleyküm arkadaşlar. on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi Elbistan Hayvan Pazarı. Karlı bir günden hepinize selamlar. Elbistan Hayvan Pazarı'na geçmeden şöyle karı bir çekeyim dedim. Bugün e, sabah erken saatlerde kar yağışı başladı. Hafif hafif bir yağış. <clears throat> Burada da Elbistan Ceyhan Nehri'nin bir kolu Söğütlü Çayı var. Geçmeden e, karkas fiyatları ile ilgili hemen bilgi aktarayım. <clears throat> Dana yüz otuz üç yüz otuz üç vadeli yirmi gün şey yüz otuz üç peşin yirmi gün vadeli yüz otuz beşe kesim var. yirmi gün vadeli kesim olursa yüz otuz beş, e, peşin olursa yüz otuz üç. Düve yüz yirmi sekiz yüz otuz. yüz otuza pek kesim görmedim ama yüz yirmi sekiz genelde. E, yüz otuzda dendi. İnek yüz on yüz on beş, kuzu da yine yüz on yüz on beş bandında kesim işlem görüyor. Şöyle genel bir görüntü alıp pazarın içine geçelim inşallah. Şöyle pazarın genel durumuna da baktığımızda arkadaşlar pazar kalabalık. E, padokların iç kısımları da e, gözüküyor. Padokların iç kısımları da dolu. Kardan dolayı oralar da dolmuş. Şöyle Holstein'lerden başlayalım arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Abi bu tosunlara ne istiyoruz?
Bunlara da paşam yirmi bir erkek diyor.
yirmi bir erkek. Üçü de erkek.
Üç erkek.
Üçü de erkek şöyle Holstein. Ee, bakalım arkadaşlar yirmi birer lira. Fiyatı. Kurbana yaşı geliyor mu? Ge- kurbana da yaşı geliyormuş. Şöyle e, fiyatlarına göre boylar iki yüz elli kilo. Şu daha da küçük. Şu iki yüz kilo anca gelir. Yani kurbana göre dedi ama yirmi birer üçü üst üste değil mi abi? Kolay gelsin, hayırlı işler. İki tane e, simental, biri simental, biri simental kırması. Selamünaleyküm. Abi bu danaların fiyatı nedir?
Danaları on dörden aldık baba.
on dörde aldın, satış kaç? Satıyor mu?
Yok, satmıyoruz, götüreceğiz.
Satıyorsun. on dörde aldın, götüreceksin. Bitmişi. Buzağılıktan çıkmış, yeme düşmüş beş altı aylık iki tane erkek. on dört lira alınmış bitmiş hali arkadaşlar. on dört lira bitmiş hali. Almış abim, yüklemeyi bekliyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi bu dananın fiyatı nedir?
on sekiz lira.
on sekiz lira. Simental erkek, doğru mu?
Dişi.
Dişi, pardon, dişi. Simental dişi sekiz on aylık civarında. yüz seksen iki yüz kilo bandında. Beslemelik güzel bir hayvan. on sekiz bin istiyoruz. İstenen on sekiz. Kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Selam Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam abi.
Ne istiyoruz bunlar ortak?
Bunlara da on yedişer diyorum abi.
on yedişer diyoruz. Şu üç tane e, erkek, pardon.
on altıya da alın verin.
üç tane erkek e, Holstein, üçü de Holstein. Bir akbaş, ikisi Holstein. Kilogramı da şöyle şu iki yüz gelir de şunlar yüz elli yüz altmış anca. on yedi istiyor.
on beşe veremem abi.
on beş veriyor. on yedişer istiyor.
Veremem Ali abi. Ben abi ne dedi yetmiş yedi Abi veremem, nasıl veririm abi ya? on beşe nasıl veririm abi?
Şunu, şunu on altıya aldı. Bu güzel. Şu on altı bin liraya bitti arkadaşlar. Beyaz ala on altı bin liraya bitti. Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta.
Bu danaların fiyatı nedir ortak?
Çifti otuz dokuz lira usta.
Çifti otuz dokuz. Biri siment, biri simental, biri simental kırması. Kırma, kırma olan daha güzel. Şöyle kırma olanın arkası daha dolgun tabi. Kilogram iki yüz bandında. Ee, küçük olan yüz elli yüz altmış kilo bandında. Çiftine otuz dokuz mu istedik?
Aynen ustam, çift otuz dokuz lira.
otuz dokuz bin lira istedik. on dokuz buçuğa geliyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın ustam, sağ olasın. Gel mal var.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin dayım. Malların fiyatı nedir?
yirmi beş lira abi.
yirmi beş lira. Kurban oluyor mu? Kurban hepsi hepsi düve değil mi? Damızlık da olur, kurbanlık da olur. Hepsi güzel. Bir tanesi akbaş. E, iki dört tanesi simental. Şöyle baktığımızda güzel hayvanlar arkadaşlar. Şöyle şuradan kasaları da çekelim. Ee, şu mesela en baştaki dört yüze gelir. Şu ortadaki üç yüz, şu üç yüz yirmi, e, şu üç yüz, üç yüz yirmi arası. Şu da yine üç yüz civarı. üç yüz bandının üstünde yirmi beşer lirada fiyat isteniyor. Hayırlı işler abi. Montofon iri bir inek gördüm arkadaşlar. İri güzel bir hayvan. Bir soralım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu mondofonun fiyatı nedir?
yirmi yedi.
yirmi yedi bin. Sütü gebeliği nedir?
on kilo sütü var.
on kilo süt, gebelik
Gebelikte bir ay.
bir ay. Gebelik bir ay. Boylu bir hayvan. otuz yedi bin mi istiyoruz? Güzel bir hayvan. Şöyle çok yaşlı da değil. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi bunların fiyatı nedir?
Bunlara onar lira istiyor paşa.
Dişi de mi üçü de? Üçü de dişi.
Dişi, üçü de dişi. Üçü de dişi.
Üçü de dişi. Ee, şöyle altı yedi aylık.
O, o civarlara var.
altı yedi aylık yüz yüz kilo civarında, yani yüz yüz yirmi arası anca gelir. üç tane onar bin lira isteniyor dişi. üç tane. İkisi, biri yerli, hatta ikisi yerli, birisi mental kırması. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şöyle üç tane de burada dişi var. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin. Ee, danalarımızın fiyatı nedir abi?
on altı şart.
on altışar. Dişi düve bunlar, doğru mu? Şöyle. Dişi düve on altışar fiyat isteniyor arkadaşlar. üç tane kilogramlar da iki yüz iki yüz on kilogram bandında. iki yüz iki yüz on kilo. İkisi otuz beş düve, doğru mu?
Şu kapağı açık, şu açmaya.
Bu kapağı açık, şu açma.
Bu da kurbanlık yani.
Bu da kurbanlık olur. Ee, kurbanlık olarak satlık. Kilogramlar iki yüz kilo anca gelir. otuz beş lirada çiftin on yedi buçuk tanesini istiyor arkadaşlar. on yedi buçuk otuz beş çift. Burada bir grup e, dişi düve var. Dişi düve. Çiftine otuz bin beş yüz. otuz bin beş yüz istiyor. Kilogramı da şu iki yüz gelir. Şunlar e, şöyle yapalım. Şunlar iki yüz. Öte taraftakiler yüz seksen yüz doksan bandında. Biraz alanımız dar olduğu için çok, çok iyi çekemedim de. Şöyle yapalım. Şunlar bu küçük. E, şunlar iki yüz kilo gelir. Şunlar yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş anca gelir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin, hayırlı pazarlar. Fiyat ne istiyorsun tosunlar?
otuz sekiz lira diyor dayı.
otuz sekiz lira. Canlı tartıldık mı?
Yok tartılma.
Canlı tartılmadık ama şu ikisi beş yüz gelir. Şu ikisi beş yüz gelir, şu da beş. Yani şu beş yüz rahat gelir baştaki de. Şunlar da dört yüz seksen kilo bandı. otuz sekizer istenen, doğru mu? Kolay gelsin, hayırlı işler. Buradaki erkek tosun grubu için bir pazarlık var ama kaç isteyip kaç istemediklerini duyamadık, bir soracağız. Şöyle bir içeri geçip çekelim. Şöyle erkek tosun grubu iki yüz elli üç yüz kilogram arasında. Güzel, hepsi simental, arada bir iki tane e, mondofon kırması var, akbaş var. Gerisi hep simental, on, on iki on üç tane de var. Pazarlık olursa hemen çekelim dedik ama daha tam pazarlık kızışmadı.
Aşağıda geliyor lan.
Nerede vermezler lan.
otuz istedi, yirmi beş veriyor.
yirmi üç liraya da dana alın. yirmi iki liraya da dana alın.
otuz istiyor, yirmi beş veriyor arkadaşlar. otuz istenen yirmi beş verilen ama herhalde ortayı bulamayacaklar. Ara biraz açık.
Yana gel şöyle yana gel.
<laughs>
Ondan niye vermediğimi ne, ne olduğunu da biliyor.
Pazarlık olmadı çünkü otuz taneymiş burası. otuz taneye sekiz yüz on liranın altına düşmem dedi. Onlar da yedi yüz ellide kaldılar. Ee, otuz tane hepsi tek kalem. Ee, şuradan şöyle başlıyor diğer tarafa kadar. Pazarlık bitmedi. Şöyle bir grup da burada var. Ee, iki yüz elli kilo bandında yirmi yedişer bin lira erkek. Erkek yirmi yedişer bin lira isteniyor. yirmi yedişer bin. Kolay gelsin. Şöyle siz de çekeyim abi. Bu iki tane tosun dört yüz elli kilo bandında. Ee, biri Holstein, biri simental kırması. Güzel e, besiye etini almış, az daha beslenip kesilecek hayvanlar. otuz beşer bin lira da çift tekine, e, çiftine yetmiş isteniyor. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, ineğin durumu nedir? Fiyatı nedir?
İneğimiz altmış üç lira diyor. Dişi buzağılı.
altmış üç.
Üçüncü buzağısı.
Dişi buzağı. Üçüncü buzağı. Süt ne durumu nedir abi?
Sütü de yirmi beş ile otuz arası.
yirmi beş otuz arası zaten meme yapısı on numara. Şöyle çekelim. Ee, koltuk meme ama bayağı dolgun. Şöyle inek de boylu bir hayvan. Tam hakiki Holstein. Güzel bir hayvan. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Burada güzel bir tosun var. Ee, Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Pazarın güzel tosunu çekelim inşallah.
He kardeş çek kurban çek.
Fiyat ne istiyoruz abi?
elli beş kardeş.
elli beş istiyoruz. Kilogramını biliyoruz mu?
altı yüz elli kardeş.
altı yüz elli canlı. elli beş bin lira da fiyat isteniyor. Şöyle boylu güzel bir hayvan. Zaten etini almış. Ee, zapt etmesi biraz zor. Kolay gelsin. Şu simentale bir pazarlık var herhalde. yirmi dokuz buçuğa da bitti herhalde. Şöyle e, çantasını falan çekelim. yirmi dokuz buçuk dediler.
Buna ne istediniz dayı? Altı buçuk aylık.
altı buçuk aylık gebe. Sütü on on iki litre dediler.
Tabii otuz beş lira inek ya, durmuyor ki.
yirmi dokuz buçuğa da bitmiş. yirmi dokuz buçuğa bitmiş Mondofon arkadaşlar. Mondofon. Biraz önce Holstein dedim sanki. Mondofon altı buçuk aylık gebe on on iki litre süt.
Kolay gelsin. Bunların fiyatı nedir abi?
Fiyat yetmiş, altmış, altmış beş.
Gebelikleri var.
Yakın gibi.
Süt durumunu biliyorsunuz mu?
Buzağı işin otuz beş kırk arası.
otuz beş kırk arası. Yan taraftaki
yetmiş beş.
o da yetmiş beş. Zaten şöyle süt damarları gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara e, meme yapısı var. Çantası on numara. altmış beş yetmiş bin lira fiyat isteniyor e, simental grubunda. Simental'de bu hafta fiyat pahalı. Ama hayvanlar e, şöyle yanındakilere baz aldığınız zaman iki katı hayvanlar, güzel hayvanlar. altmış beş birine yetmiş birine istiyor. Gebeliklerde otuz beş kırkar günü var. Abi fiyatları ne malların?
Buna yetmiş iki lira diyor kardeş.
Şu yetmiş iki baştaki gebeliğe yakın mı?
Yanında danası var.
Ha, yanında danası.
yirmi beş kilo sütü var.
on beş kilo süt.
Genç, daha ikinciyi yapmış.
Güzel hayvan. yetmiş sürbün fiyat.
Tam diyor la.
Genç.
Birinci, ikinci buzağısı yanında. Diğerleri size ait mi abi?
He?
Ee, bu da mı?
Diğerleri de bizim abi.
İbra- İbrahim abi.
Lira, yetmiş iki lira.
Onu soruyor İbo, şu arkadaş soruyor.
İbrahim abi kolay gelsin.
Kim? Sağ ol canım içi.
Ee, senin fiyatların ne durumda abi?
He?
Senin fiyatlarını da alalım.
Vallahi piyasa karışık ortağım. Haftası haftasını tutmuyor.
Aynen.
O bunun dayı.
Yanımıza alı.
İkisi de buzağlı.
Fiyat
İkisi de ilkine kuzlamış. Birerine kuzlamış.
yetmişer bin lira fiyat.
Bu hafta alıyor, öbür haftaya yok.
Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi Holstein'ın fiyatı nedir? Durumu, sütü?
otuz beş diyoruz abi buna.
otuz beş. Sütü gebeliği var mı?
Gebelik belirsiz abi.
Süt.
Süt yirmi kilo.
Süt yirmi kilo. otuz beş bin lirada fiyat. Biraz orta yaş bir inek. Ee, güzel boylu tam Holstein bir inek. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Düvenin e, fiyatı durumu nedir?
Abi kısır.
Kısır.
Bir uzamış abi.
Bir kuzulamış.
yirmi dokuz kağıt abi.
yirmi dokuz kısır. Sağalmıyor da sütü de yok.
Yok abi süt yok abi. Şunlar var aha.
Onların fiyatı nedir?
Abi şu şu sekiz on kağıt arası daha şu. Bu da aynı.
He. Şu yavrular dişi mi?
Düş abi.
sekize ona veriyorsunuz. Şu düve size ait mi?
O kuzlacı.
O kuzlacı. Bunun fiyatı ne abi?
Bunun fiyatı da otuz bir başkan, altı aylık gebe, ikinciye, ikinciye doğrucu.
O altı aylık gebe. Evet. Birinci de sütü, süt durumu neydi?
Süt durumu da on üç on beş arası.
on üç on beş arası. altı aylık gebe. Güzel simental bir düve, ikinciye kuzlama. Kolay gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın. Allah sağ olasın.
Eyvallah. Çekeyim.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Abi bunun durumu nedir, nasıl?
Bunun yedi yedi buçuk aylık gebe.
yedi yedi buçuk aylık gebe.
Evet.
Süt durumunu biliyoruz mu?
Güzel, eti falan güzel.
Süt durumu nasıl?
He?
Süt durumu.
İkinci olacak. Karındaki ikinci.
İkinci gebeliği.
İkinci doğum.
İkinci doğum, tamam. Daha önceki süt durumunu biliyoruz mu?
Yok, süt ürününü bilmiyorum.
Süt durumunu. Fiyat ne istiyoruz?
Fiyatına da otuz üç diyor.
otuz üç bin lira. Fiyatına göre gayet iyi. Yani boylu güzel bir hayvan. Süt durumunu bilmiyor. İkinci düve. Yani ikinci doğuma gebe. Düveden bir bir tık üstte. Güzel hayvan. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Bunlar kırk kağıt aldık.
İkisini kırka mı aldınız abi? Hayırlı olsun. İkisi de dişi, doğru mu? Tamam, yirmişerden kolay gelsin. Hayırlı olsun abi.
Ali Kemal gel yine hadi.
Daha şöyle. Biri mondofon, biri e, limuzin kırması. Dişi düve. iki yüz elli kilo bandında. yirmişerden kırka da yeni pazarlık bitmiş, bağlıyorlar. Kolay gelsin.
Vay sağ olasın.
Mondofon düvelerimizin fiyatı ne abi?
Motor düvelerin fiyatı da normal abi la. yirmi beşer buçuk diyor.
Normal yirmi beşer kurban oluyor mu?
Pahalı, pahalı abi.
yirmi beş
Gelişi var, pazarlık var abi.
kilogramlarını tarttırmadın, bilmiyorum ortalama.
Buyur.
Kilogramlarını ortalama biliyoruz mu?
Kilosu da Allah ne verdiyse o sürsün de abi la.
Dur, e, iki yüz elli üç yüz bandında, iki yüz elli üç yüz. Şu taraf üç yüz gelir, şu taraf iki yüz elli gelir. yirmi beşer istenen, doğru mu?
yirmi beşine de düşeriz abi. Daha da indiririz abi alıcı varsa.
Tamam, kolay gelsin abi.
Vay sağ olasın, teşekkür ederim.
Kaç veriyor?
yirmi yirmiye bırakmıyor. Öteki, öteki yirmi istiyor, o da vermiyor. Şu hayvan arkadaşlar yirmiye bırakmadı. Şöyle fiyatları da söyleyebilir misin abi?
Bunlar abi yirmi dörder lira diyor.
yirmi dörder lira. Ha, evet. Hepsi size mi ait, şu siyahlar hariç ha?
O siyahlar hariç. Buradan bu taraf bize ait.
Şöyle çekelim. Ee, yirmi dörder lira düveler istenen kurbanlık düve. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Dede hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Tanıdım seni abi. <laughs> Tanıdım seni.
He?
yirmi dörder bin lira bu fiyat istenen düve grubu.
He ben de. He.
Kurbanlık oluyor hepsi. Ee, şu,
Alo. Benim kardeşim hoş geldin.
şöyle. Hoş bulduk abi. Sağ olasın.
Nasılsın?
İyi, çok şükür abi. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Bugün Elbistan pazarının kurban kuşçuları gelmediler.
Şu kurban aynen az, e, hayvan da az bugün.
Satı yok, hayvan güzel de alan yok.
Alan da yok. Aynen kardan dolayı olabilir. İnşallah satarsınız abi.
İnşallah inşallah.
Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olasın, oldu, görüşürüz. Neden gidiyorsun?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Fiyatlar ne abi sizde?
Fiyatlar abi yirmi ikişer buçuk fiyat bunlar.
yirmi ikişer buçuk.
Ha, sağ olasın.
Hepsi dişi. Şöyle çekelim. Hepsi dişi. E, iki yüz, iki yüz yirmi iki, iki yüz, iki yüz yirmi kilo bandında. Kolay gelsin ortak. Ee, şunlar biraz daha ufakmış ama iki yüz, iki yüz aşırı. Şu ortadaki iki yüz, siyah iki yüz yirmi. Fiyata ne dedik?
yirmi yirmi ikişer buçuk kağıt.
yirmi ikişer buçuk kağıt. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Fiyatlar ne durumda abi?
Böyle abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Fiyatlar ne durumda abi?
Fiyatlar pahalı abi ya.
Pahalı. Ne kadar mesela bu kuzular, koyunlar, toklular?
Bunlar erkek toklu. Ne istiyorsun? üç lira diyor.
üç lira, üç bin lira.
üç lira istiyor. Yani pahalı abi vallahi.
Biraz e, canlanma oldu da.
Yani üç lira alıcı masraf, mazot.
Aynen.
Yani ne kazanacak ya? Yüksek o ya normal.
Bunlar hepsi erkek mi abi?
Evet. Normal iki buçuk olsa belki adam bir ekmek yiyebilir.
Hepsi erkek toklu.
Ama üç bin lira alıcı masraf mazot.
Şöyle iki bin, üç bin liraya
Vallahi iki bin iki yüz.
iki bin iki yüz erkek mi bunlar?
Dişi.
Dişi. Şu grup size mi ait?
Yok.
Burası size ait değil. Bura dişi. Toklu mu bunlar, şişek?
Evet, toklu.
Toklu iki bin iki yüz lira. Şöyle baktığımızda kangal iki bin iki yüz lira arkadaşlar. iki bin iki yüz.
Şu kuzu gerek.
Burada ayak kuzular var. Herhalde pazarlık da oldu. Bir soralım. Ömer abi kolay gelsin.
Teşekkürler Alper'im.
Kuzunun fiyatı herhalde
Alper'im o kuzunun eee,
satıldı mı bura?
satıldı da kaçından kaçı çarptık. on dört tanesi bin üç yüz elli liraya satıldı. on sekiz bin dokuz yüz liraya. Meşhur motor durdu aldı.
<laughs>
Ee, ha şu adam da sattı. Varat adam da sattı.
Hayırlı olsun abi. bin üç yüz elli şere geldi. Ayak kuzu arkadaşlar. Ayak e, içi erkek çöp toklu diye de tabir ediliyor.
Erkek çöp toplu.
bin üç yüz elli şere. Hayırlı olsun abi.
Benim o da benim, hiç sıkıntı yok.
Kolay gelsin. Fiyat ne abi bunların?
Sağ ol abi. Abi bunlar kısır üç bin lira.
Evet.
Bunlar damızlık kuzucı üç bin üç yüz elli lira abi.
Damızlık kuzlacı üç bin üç yüz elli.
Aynen şunlar var abi damızlık üç bin beş yüz lira.
Şu grupta üç bin beş yüz. Onlar da kuzlacı değil mi?
Evet abi kuzucı, karnında kuzu var onların.
Bunlar bunlar kangal. Şöyle yapalım. üç bin beş yüze de bunların fiyatı. Güzel hayvanlar. Damızlık e, tam ağzı batırmalı kangal cinsi. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi, işin rast gelsin.
Şöyle çekek de bu dört tane koyun, e, bir, ta bir tane de kuzu. Bir tane de şöyle küçük bir kuzumuz var. Ee, dördüne dört koyunla bir kuzuya on iki bin lira fiyat istiyor. Şöyle kuzusu da çok güzel. Daha küçük. Evet arkadaşlar.
dört tane ivesi on iki bin lira fiyat isteniyor. Ee, hepsi de kuzlacı. Böyle geçilerden siyah olan bin sekiz yüz elliye verdin. Ha şunu bin sekiz yüz elliye sattı arkadaşlar. Şu önümüzde koşan yakalamaya çalışıyorlar. Heh. bin sekiz yüz elliye bu gitti. Diğerleri de bin sekiz yüz iki bin bandında. Bunlar satılıyor. Abi hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Koyunların geçinin fiyatı abi.
Koyunlar iki bin iki yüz kağıt diyor.
iki bin iki yüz.
Geçiye de iki bin iki yüz elli diyor.
iki bin iki yüz elli.
Bak erkek danamız var.
Ona kaç diyor.
on diyor da dokuz, dokuz buçuk. Heh. Dişi danamız var simental birinci sınıf. Bu da on beş kağıt diyor.
Şu arkadaki geç.
Ali dayıya, Ali dayımıza satıyor.
<laughs>
Ali dayımıza malları satıyor.
Tamam abi.
Heh.
Şeyler, arkadaki geçiler size mi ait?
Arabaya da yükledik.
Şu arka padoktaki.
Islah Ali Ali abi.
Tamam.
Ha, o reklamını da yapak Ali abinin.
<laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şu e, arka taraftaki geçiler ne kadar abi?
Arkada geçiler damızlık geçi.
Damızlık fiyat.
Buzlacı.
Evet, fiyat ne?
iki buçuk milyar diyorlar. üç milyar diyorlar.
iki bin beş yüz diyor. iki bin beş yüz üç bin diyor.
He. He, o civar.
Geçinin, geçinin fiyatı da arttı yani.
Fiyatları arttı. Şeyle, geçinin kalitesine göre fiyatlar yükseliyor, düşüyor yani.
He. Anladım. Yerli de, yerli de iki bin beş yüz civarı.
E?
Yerli de iki bin beş yüz üç bin herhalde o zaman.
Değeri iki binden başlar geçinin üç buçuğa kadar çıkar.
He. Peki biraz daha kaliteli sahnem falan gördüm de fiyat alamadım.
Sağılır. Yanında oğlayla beraber üç üç buçuğa gelir.
üç üç buçuğa gider.
He.
Tamam abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kuzulu koyunlar da dört bin civarı. Geçiler iki bin beş yüz üç bin. Kuzulu koyunlar da dört bin arkadaşlar. Ee, yerli kuzulu koyun dört bin liraya da onlar satılıyor. Pazardan bu kadar. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Karlı bir Elbistan gününden şöyle göstereyim. Tekrar kar yağışı hafif de olsa devam ediyor. Şöyle. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.